Abime Adana'ya sakın gelme dedim. Ayşe'yi de unut, bir an önce yaşananları unut gitsin dedim. Fakat unutmak bir yana hem Ayşe hem kendisi birbirlerine o kadar aşıktı ki unutmaları da mümkün değildi. Ve hatta ben Ayşe ile abimden gizli birkaç defa görüştüm. Sırf Ayşe'nin ağzını yoklamak için. Fakat Ayşe sürekli abimin adını sayıklıyor ve Ay, e, abimden başkasıyla asla evlenmek istemediğini söylüyordu.
Öyle deyince bir şey yapamadım. Üzüldüm ama çaresiz ailemi de aldım, İstanbul'a döndüm. İstanbul'da kendime yeni bir hayat kurdum.
Ayşe Hanım kaldı orada.
Çalışmaya başladım. Ayşe Hanım orada kaldı.
Tamam da bu kız yirmi küsür yaşında. Yani Reşit aklı başında bir insan. Gerçekten ciddi bir tehdit altında mıydı ki? Hani bu derece yani hayatının akışını etkileyecek kadar.
Evet, tehdit ediyorlardı Ayşe'yi. Çünkü kendi istedikleri birisiyle evlenmesini istiyordu.
Siz bir ortak tanıdıkla not gönderdiniz. Onun dışında Ayşe Hanım'a ulaşamıyor muydunuz?
Ayşe Hanım'a ulaşamıyordum. Çünkü Ayşe Hanım'ı dışarı bırakmıyorlardı.
Niçin? Tekrar sizinle kaçacak diye mi?
Onu daha sonra öğrendim. Ayşe Hanım'ı, Ayşe Hanım Adana'ya yerleştiğinde, yani Adana'ya gittiğinde hamileymiş.
Annesi için gitti.
Birlikteliğimizden hamile kalmış. Dolayısıyla dışarı çıkarmamalarının sebebi de hamileliği belli olmasın diye.
Siz bunu ne zaman öğrendiniz?
Bunu çok sonra öğrendim.
Korktuğunuz için mi İstanbul'a geldiniz ailenizle birlikte? Çünkü aileniz Adana'da yaşıyordu.
Aileme sürekli baskı kurmaya çalışmışlar. Yaşadığı mahallede sık sık abisi rahatsız etmiş. Birkaç kere e, evin önüne gelmiş, bağırmış. Tabii babam çok sevilen bir kişi olduğu için mahalleli engel olmuş. Zarar verememiş yani. Bu yüzden ailemi de aldım, İstanbul'a geldim. İstanbul'da e, yaşamaya başladık.
Peki sonra Adem Bey?
Sonra aradan bir yıldan fazla bir süre geçti. Ayşe Hanım çıktı geldi birdenbire. Benim yaşadığım yeri, semti bildiği için geldi.
Aha.
E, tabii biz de mutlu olduk, sevindik. E, olayları, detaylarını daha sonra Ayşe'den öğrendim. Ayşe doğum yapıyor. Doğum yaptıktan sonra çocuğunu elinden alıyorlar. Ablasına veriyorlar. Ablası diyor ki artık bu çocuk benim. Bunu unutacaksın. E, bir, bu şey yaşanmamış sayılacak. Ayşe her gün çocuğu emzirmek için e, ablasına gidiyor. Her şeyi gizli tutuyorlar. Ve Cahit'le evleneceksin diye İstedikleri kişiyle evleneceksin diye Ayşe'ye baskı kuruyorlar. Ayşe de babasının hastalığını, hastalandığı sırada fırsat buluyor, kaçıp bana geliyor.
Ama çocuk abla da o sıra.
Çocuk ablada kalıyor.
Yani Anıl Bey.
Anıl Bey ablada.
Peki devam edin lütfen.
İstanbul'a geldi. İstanbul'da artık dedik gitme, kal. Birlikteliğimiz sürsün. Mutluyuz. Yeniden evlenmeye karar verdik. Ayrı bir ev tuttum. Ailemden ayrı bir ev tuttum. Evle, evleneceğiz. Bu defa da kız kardeşim düğünümüzü, nikah günümüzü Adana'da arkadaşlarına iletiyor. Oysa ben ona Meleğe dedim ki hiç kimseye haber verme. Kimsenin haberi olmasın. Tabii Meleğin arkadaşlarının e, arkadaşı aynı zamanda Ayşe'nin abisi duyuyor. Düğün günü düğüne baskın yaptılar.
Ben abimin mutluluğuna engel olmak ister miyim hiç? Size yemin ederim hiçbir bilgim yoktu. Meğersem benim arkadaş, okuldan arkadaşımın abisiyle Ayşe'nin abisi ortak iş yapıyorlarmış. Birbirlerini tanıyorlarmış. Ve arkadaşım İstanbul'a gitmek için izin isteyince gerçeği anlatmak durumunda kalmış ve bütün olay bu şekilde yayılmış.
Geldiler. Ne oldu?
Geldiler, ellerinde silahlar, kapıya dayandılar. Melek bir tarafa sinmiş. Annem bir tarafta fenalık geçiriyor, babam bir tarafta fenalık geçiriyor. Tabii ben müdahale edemedim. Çünkü ellerinde gözleri dönmüş silahlı insanlar kapıda. Müdahale etsem belki hayatımdan olacağım.
Düğünü silahlarla bastılar. Havaya ateş ettiler ve hatta Ayşe'ye bile ateş etmeye kalktılar. Ayşe ise lütfen kimseye zarar gelmesin yeter ki ben sizinle geleceğim diye yalvardı. Ayşe'yi öylece gelinliğiyle düğün salonundan alıp gittiler.
Karakola gittik, şikayetçi olduk ama hiçbir şey yapamadık. Çünkü silahlar ortada yok. İşte saldırıyı ortaya koyacak herhangi bir delil yok. Üstü kapandı, gitti öyle.
Peki sonra?
Sonra ben hayatıma döndüm artık. Yapacak bir şey yok.
Adem Bey pardon ama nasıl hayatınıza dönüyorsunuz? Ya düşmediniz mi peşlerine?
Peşine düşemezdim çünkü mektup almıştım. Bir çocuğumuz daha oldu.
Evet.
Evlendim diyordu. Onu aldım.
Adem Bey ne yaptınız? Bir çocuğunuz daha var hiç görmediğiniz. Bir de onun haberini alıyorsunuz.
Ama çocuklar artık Cahit Bey'i baba olarak biliyorlar. Cahit Bey'in yanındalar.
Ama zorla evlendiriliyor kadın.
Çocuklar sizin çocuklarınız.
Tehdit altında.
Peki lütfen devam edin.
Hayatıma yeni bir düzen vereyim diye İsviçre'ye gittim. İsviçre'de süt ve süt ürünleri üreten bir firmada çalışmaya başladım. Daha sonra firmayı satın aldım. Uzun süre İsviçre'de kaldım. İsviçre'den dönmeden önce firmayı bir arkadaşıma sattım. Şimdi tekrar İstanbul'da yaşıyorum. Oradayken uzak uzak olmama rağmen aşkın sınır tanımadığını öğrendim. Ayşe'yi hiç unutmadım. Ayşe'yi hiç unutmadım ve hiç evlenmedim. Başka çocuklarım yok.
Fakat şeyi hala anlayamıyorum yani.
Ben kendimden çok çocuklarıma zarar gelmesini istemediğim için, Ayşe Hanım'a zarar gelmesini istemediğim için e, her şeye katlandım.
Peki şey kısmını anlatır mısınız bana? Ayşe Hanım vefat ediyor ve oğlunuz Anıl Bey'e ve kızınız Sevgi Hanım'a para yatırmaya başlıyorsunuz. Vefatını nasıl öğrendiniz?
Ayşe Hanım bana bir mektup yazdı. Yazdığı mektupta kendisinin rahatsız olduğunu, çocukları bana emanet ettiğini, onlara onlarla ilgilenmemi söylüyordu. Ve bu mektuptan sonra Ayşe Hanım'ın vefat ettiği bilgisi daha sonra geldi. Ve mektubun içerisinde bir de hesap numarası vardı. Anıl'ın hesap numarası vardı. Anıl'ın hesap numarasına sürekli para yollamaya başladım. Çünkü onlar sahipsiz olmamaları gerekiyordu.
Ortaya çıkabilirdiniz.
O yaştaki çocukların karşısına çıkıp ben sizin babanızım nasıl söylerdim? Çocukların dünyası değişirdi. Çocukların beni kabul etmeyeceğini bilmiyordum.
Ama bakın bu da baş...
Hayatları alt üst olacaktı.
Hayatları zaten alt üst olmuş. Tek bir akraba yok, eş dost yok. Apartman komşularına söyleyemiyorlar annelerinin vefatını. İki kardeş birbirlerinden ayrılacaklar diye. Uzunca bir süre aç kalıyorlar, bisküviyle yaşıyorlar. Hayatlarının zaten altı üstüne yeterince gelmiş.
Akrabalarından çekindiğim için biraz da yakın durmak istemedim. Baştan baştan beri baştan beri çocuklarımı uzaktan korumaya çalıştım.
Allah'ım ne akrabaymış bunlar ya.
Çünkü onların tek güvencesi ben kalmıştım. Bana zarar gelse onlara da zarar gelecekti.
Hayatınızı Ayşe Hanım'ın akrabalarına duyduğunuz korku şekillendirmiş.
Doğru, haklısınız.
Sonra öğrendiniz Ayşe Hanım'ın vefatını ve para göndermeye başladınız.
Para göndermeye başladım. Ee, kız kardeşim de Gizli gizli onları takip ediyordu. Yani onlar iyiler mi? Durumları ne? Sonradan bana bilgi veriyordu. Çünkü kendi vicdanını rahatlatmak için. Onun yaptığı bir hatadan sonra sebep düğünümüz bozuldu ya.
Evet hata ama kötü niyetle yapılan bir şey yok. Buradaki en büyük hata Ayşe Hanım'ın erkek kardeşi.
Burada aslında hiç kimsenin günahı yok. Tek suçlu erkek kardeşi.
Evet, sonrasında da tüm bu baskılardan ve tehditlerden fazlasıyla korkup hayatınızı bunun üstüne sizin kurmanız.
Yani o
Bir şey soracağım. Hiç görmediniz değil mi çocuklarınızı?
hiç görmedim. Öyle günler yaşadım ki geceleri korkuyla uyandım. Bazı zamanlar sanki onların birisinin başına bir şey gelmiş gibi. Bazen parklarda dolaştım. Gurbette. Çocuklarını seven aileleri gördüm. Mutlu aileleri gördüm. Çocuklarıyla birlikte dolaşan. İçim parçalanıyordu.